Bugün Türkiye'de bir ilk yaşanıyor. Cumhurbaşkanı adaylarımız bugün itibariyle kampanyaları için bağış toplamaya başlayacaklar. Ee, Türkiye hem halkın seçtiği bir cumhurbaşkanını hem de e, şahısların, gerçek kişilerin bağışlarıyla yürütülecek bir kampanyayı ilk defa deneyimliyor. Buna ilişkin hukuki çerçeve de ilk defa oluşturuluyor. E, bu aşamada kamuoyunun bazı talepleri, bazı kaygıları var. Öncelikle e, kampanyanın finansmanının, yani bağışların şeffaflığına ilişkin talepler var. E, bu konuda kamuoyunun taleplerini e, duyan iki adayımız oldu. Ekmeleddin İhsanoğlu ve Selahattin Demirtaş e, kendilerine yapılan bağışları açıklayacaklarını kamuoyuna ilan ettiler. E, üzülerek görüyoruz ki Recep Tayyip Erdoğan henüz kamuoyunun bu çağrısına olumlu yanıt vermedi. E, burada sormadan edemiyoruz. E, acaba bu üçüncü adayın, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın korktuğu, çekindiği, endişe ettiği ne var ki bağışlarını kamuoyuyla paylaşamıyor? Bağışlarını kamuoyuyla paylaşacağına dair bir taahhütte bulunamıyor. Ee, biz de buradan bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Ee, şeffaflık e, yalnızca adayların inisiyatifine bırakılmamalı. E, şeffaflık e, yasal çerçeveyle getirilmeli diye düşünüyoruz. E, mevcut uygulamada olduğu gibi seçimler sonrasına da bırakılamayacak kadar önemli bir konu şeffaflık. Dolayısıyla bizim ilk çağrımız şu. E, gelin e, bundan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde haftalık raporlar halinde her aday kendine yapılan bağışları kamuoyuyla paylaşsın. Resmi olarak bir bildirimde bulunsun. Bu birinci çağrımız. İkinci çağrımız da e, yine kampanyanın e, sürecine ilişkin bir çağrı. Hali hazırda işte az önce de söyledim, e, bugün bağışlar toplanmaya başlıyor e, ve e, yalnızca bir ay içine sıkıştırılmış bir kampanyayla ve bağış toplama süreciyle karşı karşıyayız. Takdir edersiniz bu dünyada eşi benzeri olmayacak kadar kısa bir kampanya süreci. Ee, özellikle de e, üç adaydan birinin hali hazırda e, başbakan olduğu göze alınırsa, e, yani kamu imkanlarıyla e, kampanyasını yürüttüğü, e, görünürlük, bilinirlik yarattığı göze alınırsa, göz önüne alınırsa, e, burada e, diğer adaylar aleyhine bir haksız rekabetten söz etmek söz konusu. E, dolayısıyla diğer talebimiz, ikinci talebimiz de gelin bu kampanya süresini uzatalım. Yani adaylar çok daha önce bağış toplamaya başlayabilsinler, kampanyalarına başlayabilsinler ve bu yolla da e, eğer hali hazırda bir kamu görevi yürütmekte olan bir aday varsa bir haksız rekabete maruz kalmasınlar.
Üçüncü ve son talebimiz de e, kampanyaya ilişkin bir üst sınır getirilmesi yönünde. Halihazırda e, seçim kampanyalarının bir üst sınırı yok. Gerçek kişilerin yapabileceği bağışın bir üst sınırı var. Ama toplamda bir kampanyanın alabileceği bağışın bir üst sınırı yok. E, dünyada bunun çeşitli örnekleri var. E, benim bugün burada sunmak istediğim bir, sunmak istediğim öneri e, bir önceki genel ya da yerel seçimde e, siyasi partilerin aldıkları hazine yardımlarının toplamını endekslenebilir diye düşünüyorum. E, bir kat sayısı e, ile sınırlanacak şekilde e, hazineden yardımın toplamını belli bir katsayıyla çarparak, yani toplam yardımı düşürerek bir adayın tavanını belirlemek söz konusu olabilir diye düşünüyorum. E, bu da e, bir anlamda e, adaylar arasında çok büyük uçurumlar olmasını, e, dolayısıyla da e, paranın Cumhurbaşkanlığını ve siyaseti dizayn etmesini e, önünü keseceğini düşünüyorum. E, bu yalnızca benim kanaatim değil. E, Türkiye'de iki bin on iki yılında kurulan ve yüz elli altı bileşeni, yüz elli altı sivil toplum girişimini bir araya getiren e, bir ağ var, e, bir oluşum var. Adı Denge ve Denetleme Ağı. E, Denge ve Denetleme Ağı'nın e, politika belgesi Mayıs ayında açıkladığı on iki nolu politika belgesine baktığımızda Türkiye'deki yüz elli altı bileşeniyle denge ve denetleme ağının e, benzeri taleplerde bulunduğunu göreceğiz. E, ben de bugün burada denge ve denetleme ağının bu önemli politika notunu, politika belgesini ve talebini e, kamuoyuna aktarmak istiyorum. Kamuoyuna, kamuoyuna hatırlatmak istiyorum. E, burada da dile getirilen talepler e, yine kampanya sürecinin e, uzatılmasına ilişkin, e, yine yapılan bağışların şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşımına ilişkin ve yine e, kampanyada toplanabilecek e, bağışın üst sınırının belirlenmesine ilişkin. E, bu üç adımın e, yalnızca Cumhurbaşkanlığı seçimlerini e, daha adil, daha eşit, daha hakkaniyetli e, kılmayacağını, aynı zamanda da e, Türkiye demokrasisi açısından e, paranın e, hükmetmediği, e, çıkar çatışmasının haksız rekabet yaratmadığı, e, çok daha e, adil e, ve e, şeffaf, hesap verebilir, katılımcı bir sürecin önünü açacağını düşünüyorum. E, umuyorum Recep Tayyip Erdoğan e, en kısa zamanda diğer iki aday gibi e, kampanyasını ve bağışlarını e, şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşarak bu süreci götürebilir e, ve bağışlarını kamuoyuna açıklamayan tek aday olma ayıbından kendini ve kampanyasını kurtarır. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Konu dışından çok kısa bir soru sorabilirim.
Tabii.
Efendim, e, yaşam odaları olsaydı Soma'da belki de facia bu kadar büyük olmayabilirdi. Bununla alakalı partiniz bir önerge verdi T O B şeyde, e, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ama AK Partililerin e, oylarıyla reddedildi. Ne söylemek istersiniz?
Evet. E, yaşam odaları bir samimiyet testidir. E, her siyasi partinin insan yaşamı söz konusu olduğunda, işçi sağlığı söz konusu olduğunda, e, Soma faciası söz konusu olduğunda nerede durduğunu gösterir. E, dün e, A K P bir kere daha e, iş cinayetlerinin yanında olduğunu göstermiştir. İşçi haklarının, e, işçi sağlığının, e, can güvenliğinin karşısında olduğunu göstermiştir. Ve bir kere daha kar uğruna e, canlar feda edilecek gibi gözükmektedir. E, buradan da e, bir kere daha e, Manisa Milletvekilimiz Özgür Özel'e komisyonda hemen e, bu önergenin sonrasında yapılan e, fiziki saldırıyı da kınamak istiyorum. E, bugün Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten canla başla e, Somalıların, e, madencilerimizin hak ve hukukunu savunmaya devam ediyor. E, ama ne yazık ki A K P yalnızca e, işçilerin hak ve hukukuna değil, aynı zamanda da milletvekillerinin hak ve hukukuna, e, özgür ifade hakkına e, tecavüz etmekte en ufak bir sakınca görmüyor. E, umuyorum e, kamuoyu e, bunu doğru şekilde değerlendirecek ve gereğini yapacaktır. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.